Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün yirmi bir Ekim iki bin yirmi iki. Bugünkü yayınımızda da Zap'taki son gelişmeleri konuşacağız. Bugün yeni bazı görüntüler yayınlandı. Kısmen onları sizinle paylaşacağız. Ama bu yeni görüntülerden öte bir de oraya gitmek isteyip yerinde inceleme yapmak isteyen bir heyetin üyesi konuştu. Biliyorsunuz bu heyet Avrupa'dan gitmişti ve Birleşmiş Milletler'e bağlı bir kurumu temsil ediyor. Eylül ayında gitmişlerdi ve söz konusu bölgenin yakınına kadar gidebilmiş iken oradan K D P tarafından geri çevrildiler ve heyetin bir üyesi bugün Mezopotamya Haber Ajansı'na konuştu ve çok ciddi açıklamalarda bulundu. Konu uluslararası medyada da konuşuluyor. Reuters bugün bir haber yayınladı ve tabii Reuters hem bu kuruluşun, biraz önce bahsettiğim kuruluşun e, demeçlerine yer verdi ama hem de e, Türkiye'de en üst perdeden yapılan açıklamalara, yalanlamalara daha doğrusu Reuters'ın haberinde yer verildi. Bunu da e, özetleyeceğiz. Şimdi bugün e, A N F'de bir haber yayınladı. Önce oradan başlayalım. E, daha doğrusu bir görüntü daha yayınlandı e, ve bu görüntü yirmi üç Eylül ile e, yani geçtiğimiz Eylül ayından ve bu ayı yani on gün öncesine kadar on Ekim tarihleri arasındaki çeşitli zaman, örneğin altı Ekim var, sekiz Ekim var, on Ekim var, yirmi üç Eylül var, e, sonrası var. Yani birkaç defa orada kullanılan Zap, Meşina, Metina ve Avaşin'de kullanılan e, kimyasal içerikli bombalara dair yeni görüntüler yayınladı. E, ve bu görüntüler yaklaşık on dakikayı geçiyor. Özetini biraz e, sizinle paylaşırız. A N F'nin sitesinde var. Şöyle hemen siteye girip zaten izleyebilirsiniz. E, dediğim gibi bu görüntüler, evet, görüntülerin ilki yirmi üç e, Eylül'de başlamış. Burada askerler bir e, tepede e, oraya yani bir e, kaz, bomba artık neyse e, koymuşlar ve e, koşuyorlar ve bir süre sonra bir e, e, patlama, bir şey, e, duman yükseliyor ve burada işte e, yangın da var. Yani on dakikalık bir görüntü, ben özetini sizinle paylaşmak istiyorum. Gidip isteyenler gidip e, sitede bakabilir. bir Ekim tarihli bir e, aynı bölgede benzer bir saldırı var ve burada yine yakıcı bir madde bulunuyor. Şimdi bunların içeriğine, yani niteliğine ilişkin de e, bazı bilgiler vermek gerekiyor. Bakın burası da e, bir e, tepe daha. Evet, on dört Ekim e, tarihli, yani neredeyse bir hafta önce de aynı silah kullanılmış.
Evet, görüntü bu. Hepsini paylaşamıyoruz tabii. Şimdi e, dediğim gibi e, bu görüntülerin özetini böyle üzerinden geçerek e, izledik. E, orada hem bu görüntüler, hem dün yayınlanan görüntüler, hem on sekiz Ekim günü yayınlanan görüntüler ve hem de daha evvelki tarihlerde. Yani çünkü bu operasyon on yedi Nisan'da başlamış. on yedi Nisan şimdiye kadar işte altı ayı geçti. Şu anda yedinci ayında ve özellikle operasyonun ilk birinci ayından itibaren bu konular sürekli Kürt medyasının gündemindeydi. Ama kimse e, açıkçası ilgilenmedi. Çok takip edilmedi. Ne zaman ki on sekiz Ekim tarihli o dehşet verici, kan dondurucu görüntüler basına yansıdı, o zamandan itibaren konu gündem oldu. Tabii e, siyasi çevreler açıklama yaptı ve biraz evvel bahsettiğim gibi devlet de panik e, halinde açıklama yapmak zorunda kaldı. Şimdi tabii bu görüntüler sosyal medyadan işte çeşitli mecralarda yayınlanınca e, özellikle on sekiz Ekim tarihli görüntülerde hem iktidar cenahı, yani Türkiye'de A K P, M H P tarafı, hem de C H P, işte yani sistemin iktidar partileri ve sistemin muhalif partileri şunu diyorlar, yani yalanlayamıyorlar. Bu görüntü acaba nedir demiyorlar. Bu görüntü soruşturulsun, incelenmeye değerdir. Bağımsız heyetler gitsin, bunu incelesin. Orada bir şey varsa, eğer kimyasal yasaklı silahlar kullanıldıysa zaten tespit olacak. Kullanılmadıysa da zaten yine tespit olacak. Yani bağımsız heyet gitsin deniliyor. Bunlara ateş püskürtüyorlar. İşte onlardan birisi de Şebnem Korur Fincancı'ydı. Dün Selahattin Demirtaş'ın açıklaması var. Ona saldırıyorlar. H D P'li milletvekillerine saldırıyorlar. İşte Erdoğan bugün hakaret etti. Dolayısıyla işte şanlı ordumuz böyle bir şey yapmıyor, yapmaz modundalar. Mesela Dersim'i e, hiç hatırlamak bile istemiyorlar. Şimdi sonra buna değineceğim. Şimdi tabii bazıları da görüntülere şöyle diyor. E diyor orada bir bomba var, patlama var falan. Yani orada on sekiz Ekim tarihli görüntülerde bu saldırılara maruz kalan iki gerillanın son dakikalarını içeren görüntüleri gördük ve bu görüntüleri izleyen herkes insanlığını sorguladı. Tabii bazıları da sevindi yani. Ne yazık ki bu tür paylaşımların altına sevinç e, mesajlarını yazan, bu azdır bile diyenler çok sayıda, az, yani e, küçümsenmeyecek sayıda e, kişi e, mesaj yazdı. Şimdi tabii ki bölgede tanıklar var, gazeteciler var, işte bu görüntüleri çekenler var, orada buna da işte tanık olan gerillalar var. Onların anlatımlarına göre e, Türk ordusu canlıları zehirleyen çeşitli tonlardaki kimyasal e, gazlar kullanıyor. Canlıları zehirliyor. Yani sadece insan değil, orada doğayı da başka canlıları da zehirleyen çeşitli türden e, kimyasal gazlar kullanılıyor ve biraz önce bahsettiğim ilgili B M'ye bağlı sivil toplum kuruluşu üyelerinin de anlatımı var. Yani bunu doğruluyor. Birazdan e, değineceğiz. Kendi konuşması var çünkü.
E, ve e, tabii ki ayrıca da Türk ordusu değişik yasaklı bomba çeşitleri de kullanıldı, e, kullanmıştı. Daha önce zaten bunun görüntüleri yayınlanmıştı. Kimyasal gazlarla birlikte orada tünel sistemi, yani çünkü gerillalar orada kendilerini korumak için, yani bu saldırılara karşı kendilerini korumak ve kendi e, geliştirdikleri savaş taktikleri, stratejisi gereği dağın altında tüneller yapmışlar. Tünel sistemi var ve bu tünellerde çatışmalar e, oluyor. E, Türk sistem, e, Türk askerleri işte giremediği yerlerde özellikle bu tür silahları kullanıyorlar ve bu kimyasal gazlarla birlikte tünel sistemini yıkan ve dar bir alanda, bakın bu şey yani e, önemli çünkü bazıları diyor işte orada bir duman yükseliyor, biz ne bilelim bu kimyasal içerikli mi değil mi? Dar alanda zehirleme etkisi yapan taktik nükleer bomba çeşitlerini kullanıyor. Ve bu daha önce zaten bir Türk general bunu itiraf etmişti. Ee, işte bazıları mesela diyor ki orada asker de var, nasıl etkileniyor? Biraz önce görüntülerde baktık. Dikkatle inceleyin, asker bırakıyor, kaçıyor. Yani uzaklaşıyor. Tabii e, maskeleri falan da var ve daha önce Erdoğan Karakuş, e, kendisi emekli bir general, geçenki yayında videosunu da göstermiştik. Demişti ki bunlar Türk ordusunda var, taktik nükleer silahlar, dozajını kendiniz ayarlayabiliyorsunuz e, ve bunlar e, yüksek basınç yapıyor, ısıyı aşağı, açığa çıkartacak yıkıcı güce sahip ve dar alanda öldürücü etkisi olan silahlardır. Yani bu taktik nükleer silah dediğimiz şeyler e, basıncı yüksektir, ısıyı aşağı çıkartıyor ve yıkıcı güce sahip. Yani orada bir canlı şey varsa yıkıyor, yok ediyor. Dar alanda öldürücü etkisi bulunan ve yasak olan bombalardır. Bunlara da taktik nükleer bomba deniliyor. İşte benzer özelliklere sahip termobarik bomba, fosfor bombası da kullanılıyor ki bu fosfor, yani bu biraz önce bahsettiğim A N F'deki e, görüntülerde de e, fosfor kullanıldığına dair ciddi e, görüntüler var. Şimdi <clears throat> tabii bütün bunların e, tespit edilmesi, bunların bilimsel bir şekilde rapor edilmesi için bağımsız heyetlerin, bu konuda uzman heyetlerin, hekimlerin, insanların, bilim insanlarının gidip olayı yerinde incelemesi gerekiyor ve bu saldırılara maruz kalmış gerillaların işte gerillaların üzerindeki elbise veya onlara ait bazı şeyli parçalar, onların parçaları da yani saç teli ve benzeri vücutlarındaki izlere izleri içeren çeşitli görüntü ve işte ilgili dosyalar da e, Kürt kurumları tarafından birçok sivil toplum örgütüne verilmiş. Yani laboratuvarlara verilmiş, bu konuda hekim olan, ha işte bilimsel çalışması olan insanlara ve kurumlara da verilmiş ve zaten onun için onun üzerine bir heyet gitti. Ne zaman gitti? Yani bu heyet yirmi Eylül ile yirmi yedi Eylül arasında Güney Kürdistan'a gitti. Nereye kadar gittiler? Amediye'ye kadar gittiler. Amediye neresi? Nerede? Bu olayların yaşandığı yerlerden birisinde, örneğin Tepe Amediye, Zap'ın bazı e, noktalarına, yani çatışmaların olduğu yere beş kilometre mesafeye kadar yaklaştılar. Yani beş kilometre ötede gidebilselerdi o zaman çatışmaların olduğu yere gider ve bunu yerinde inceleme şansına erişirlerdi ama gidemediler. Niye gidemediler? Çünkü K D P tarafından gidişleri engellendi. K D P niye engelledi? Çünkü Türkiye onların oraya gitmesini istemiyordu. Bu sebepten dolayı oraya gidemediler ve Amediye'de bir hafta kalıp orada kaldılar. Bu heyet kimden oluşuyordu? Nükleer savaşın önlenmesi için Uluslararası Hekimler e, diye bir kurum var. I P P N W ve bu Birleşmiş Milletler'e çalışıyor. Bu o, e, kurumun üyelerinden oluşan bir heyet gitmişti. Bu çok ciddi bir heyettir. E, ciddi bir kurumdur. bin dokuz yüz seksen beş yılında kendi alanında, işte dünyanın çeşitli yerlerinde kendi alanındaki çalışmasından dolayı I P P N W Nobel Barış Ödülünü kazanmış, hak etmiş, ona layık görülmüş bir kurumdur. Şimdi bu heyete yer alanlardan birinin söylediklerine tabii bakalım. Kimdir bu bilim insanı? Birleşmiş Milletler adına daha önce Irak'ta görev yapmış, Saddam Hüseyin'in kullandığı kimyasal silahları incelemiş bir e, uzmandır. Eski biyolojik silah denetçisi ve kimyasal silah uzmanı Doktor Jan Van Aken. Mezopotamya Ajansı'na konuştu, durumu anlattı ve ne yapılması gerektiğini de anlattı. Önce durumla ilgili bir e, konuşmasına bakalım.
To have military operations in northern Iraq. This is why all this, the whole operation violates international law. It's up to the federal government of Iraq and Baghdad to go to O P C W and ask for an investigation. So this is key, and they are not involved in the chemical attacks. It's basically, we've, we, we have two big issues. The first issue is a speech given by the Turkish defense minister a year ago in the, in the Turkish parliament, where he said, we only use tear gas in the operation in Gara Mountain. So probably he didn't know, but using tear gas in a military operation is prohibited under the Chemical Weapons Convention. It sounds strange, you're allowed to use chemical weapons, uh, tear gas against demonstrations, uh, but you're not allowed to use it in, in military operations. But it's very clear. There's no doubt about it in the Chemical Weapons Convention, and there's very good reason for it that is prohibited. So he admitted publicly in front of the parliament that uh, they violated the Chemical Weapons Convention. This is point one. This is clear evidence.
Um, and if now people say, but it was only tear gas, yes, there's very good reason why the use of tear gas in military operations is prohibited. Guerrilla found um, some containers that could have been used, could have been used to produce chlorine gas, and chlorine is a chemical weapon. Whether it was used to produce chlorine, whether it was used to put the chlorine into the caves where the, the P K K uh, was stationed, we don't know. So it's very indirect evidence, but for me, it's enough in the combination of what we saw in the different videos um, to say probably, um, the, to me, it looks like that the Turkish military
Evet. Jan Van Aken'in konuşmasını özetleyeceğim size ve orada Hulusi Akar'ın bir konuşmasına atıfta bulunuyor. Hulusi Akar geçen sene mecliste yine bu konu gündeme gelmiş gel, gelmişken ne demişti bakın.
Bombası ve hafif silahlara karşılık olarak mağara girişinde sadece ve sadece göz yaşartıcı gazlar kullanılmıştır.
Şimdi Jan Van Aken diyor ki bu göz yaşartıcı e, gazlar bile yasaktır diyor. Belki Hulusi Akar'ın diyor bundan haberi yok ama diyor bu bile yasaktır. Yani kitlesel gösterilerde kullanılabilen bir şey askeri e, alanda, askeri operasyonlarda kullanılmasının yasak olduğunu, tuhaf geldiğini ama e, sözleşmede Birleşmiş Milletler'in e, ilgili e, maddelerinde bunun da yasak olduğunu söylüyor ve kendi analizine göre diyor ki yani orada Amediye'ye kadar gitmiş, tabii çatışma bölgesine gitmemişler. E, Türk ordusunun e, kendisine has, yani böyle uluslararası çapta bilinen, e, bildiğimiz gazlardan değil de işte bir e, yani kimyasal yasak zehirli bir gaz üretmiş olabileceğini de söylüyor. Ama bütün bunların tam olarak bilimsel olarak tespit edilmesi için de diyor oraya diyor bir heyetin gitmesi gerekiyor ve diyor biz gittik, bizi engellediler ve diyor ki e, burada diyor e, bir kimyasal saldırısı gerçekleştiği yönünde pek çok kanıt var ve bir araştırma başlatılması gerekiyor diyor. E, uluslararası hukuk devletler arasındadır diyor ve dediğiniz e, diyor ki Kürtlerin de bir devleti yok. Bu Kürtleri dezavantajlı bir konuma sokuyor. Ne yazık ki var olan sistem içerisinde adım atmak zorunda, e, adım atmaya çalışıyoruz. Böyle bir zorunluluğumuz var diyor ve devamında da diyor ki özellikle de Bağdat'ta baskı uygulanması gerekiyor. Bu saldırı onların topraklarında, onların yurttaşlarına karşı geliştirildi. Bu durum uluslararası hukuka aykırı. Biliyorum bu zor. Biliyorum Bağdat'ta bir hükümet yok. Biliyorum bu son derece karmaşık bir politik durum. Ancak çözüm budur diyor. Şimdi niye çözüm bu? Çünkü Birleşmiş Milletler'in ilgili kanunlarına, Cenevre Sözleşmesi'ne e, göre bir devletin başvuru yapması gerekir. Şimdi Türkiye başvuru yapmayacağına göre, yani Kürtlerin de bir devleti yok, Kürtleri temsil eden bir devlet yok ve Türkiye gidip hele gelin beni araştırın demeyeceğine göre, çünkü panik halindeler. Türkiye oraya giden heyetleri bile engellediği halde eğer kendilerine güvenleri olsa zaten diyorlar buyurun gelin araştırma yapın. Biz kimyasal gaz kullanmadık. Buyurun ispatlayın. Ispatlanacak yani kendine güvenleri olmadığı için ve kendilerinin e, ne işlediğini, ne yaptığını, ne suç işlediğini bildikleri için buna yol, yol vermiyorlar. Dolayısıyla bir devlet başvuru yapması gerekiyor ve Türkiye başvuru yapmayacağına göre, yani bu konunun tarafı olduğuna göre konu Irak sınırları dahilinde oluyor. Irak'ta işte bir başvuru yapar mı yapmaz mı? Türkiye bu konuda baskı yapar. E, Kürtler Irak hükümeti nezdinde bir girişimde bulunur mu bulunmaz mı? Bulunmaları gerekiyor. E, Jan Van Aken'ın da söylediği budur. Şimdi e, umarım Irak bir şey, bir girişimde e, bulunur. Şimdi e, Mezopotamya Ajansı'ndaki konuşması özetle buydu. Bugün Reuters bir haber yayınladı ve Reuters ne dedi haberinde? E, Reuters e, Türkiye'nin bu e, silahları kullandığına e, dair işte gündeme gelen konuşmaları yayınladı. Hulusi Akar'ın, Tayyip Erdoğan'ın e, konuşmasını e, yayınladı ve diyor ki işte diyor e, bunlar yalanladılar ama Reuters'ın bunu haber yapması önemli. Yani konu artık uluslararası medya tarafından takip edilir e, duruma geldi. Fakat Reuters aynı zamanda aynı haberde e, Jan Van Aken'ın da konuşmasına, çünkü onlarla I P P N W ile konuşmuşlar ve diyorlar ki bu kurum da Birleşmiş Milletler'e bağlı ciddi bir kurumdur ve bu kurum diyor ki evet orada kimyasal silah kullanılmış olabileceğine dair güçlü emareler var. Reuters'ın haberinde bu ifadeler de yer alıyor. Şimdi e, tabii uluslararası devletler arası ilişkilerden dolayı, çıkar ilişkilerinden dolayı bu konu belki hemen yakın bir zamanda Türkiye'yi mahkum edecek, Türkiye'nin burada suç işlediğine dair e, Türkiye'yi mahkum edecek e, sonuçlara e, yol açmayabilir, gelişmelere yol açmayabilir. Irak nezdinde Türkiye girişimlerde bulunacak. İşte Birleşmiş Milletler'e giderse Birleşmiş Milletler'de onların müttefikleri var vesaire vesaire. Fakat sivil toplum örgütleri var, bilim insanları var, insan haklarından yana insanlar var, e, hekimler var, hukukçular var. Bunlar konunun peşini bırakmıyorlar ve bu insanlarda bu medyaya yansıyan görüntülerin belki on katından fazla görüntü ve materyaller var. Ve bu görüntü ve materyallere baktıklarında zaten kendileri susmayacaktır. Yani Türkiye belki devletler arası ilişkilerde mahkum olmaz ama insanlık vicdanında mahkum olacak. Fakat bu olay, bu dosya Türkiye'nin yakasını bırakmayacaktır. Düşünün, bin dokuz yüz otuz sekizde Dersim'de aynı benzer kimyasal gazlar, zehirli gazlar kullandılar ve İhsan Sabri Çağlayangil ki o zaman bir komutandı Türk ordusunda ve Türk Dışişleri Bakanlığı yapmıştı. İhsan Sabri Çağlayangil bunu itiraf etmişti. Ne zaman? bin dokuz yüz seksen altıda. Kime? Kemal Kılıçdaroğlu'na. Kemal Kılıçdaroğlu kim? Dersimli ve şu anda C H P'nin genel başkanı ve Cumhurbaşkanı olmaya hazırlanıyor. Ve Kemal Kılıçdaroğlu İhsan Sabri Çağlayangil'le yaptığı konuşmayı hiçbir zaman yayınlamadı ama bölüm bölüm, yani bu, bu ifadeyi e, bu ifade basına yansıdı. Kılıçdaroğlu da yayınlamadı. Çağlayangil demiş ki biz onları mağaralara kapattık ve fare gibi zehirledik, zehirleyerek onları öldürdük demiş idi. Şimdi dün e, Sezgin Tanrıkulu bir tweet yazarak dedi ki işte ben bu görüntüleri izledim. Soruşturulması için meclis gündemine götüreceğim. Soruşturulması için bak, kullanılmış veya kullanılmamış demedi. Ve dün yani dedi ki soruşturulsun. Eğer kullanmadıysanız belli olur soruşturulduktan sonra. Dünden beri C H P'liler, özellikle C H P'li, hatta Diyap Ağa'nın torunu C H P'li bir milletvekili bile ki Diyap Ağa Dersim katliamında Atatürk'ün yanında yer almış biri. O bile Tanrıkulu'na saldırıyor ve işte yanlıştır, budur, şudur falan, yani ordu yapmadığı ara, denilmiyor. Diyor ki bizim ordumuz yapmaz. Böyle bir mutlak ifade e, kullanıyorlar. E, dolayısıyla e, Kılıçdaroğlu bin dokuz yüz seksen altıda İhsan Sabri Çağlayangil'le yaptığı konuşmayı e, yazıya döküp e, belki bir yerde saklamıştır ama e, tümünü yayınlamadı çünkü devlete zarar geleceğini düşünüyordu. Aynı C H P bugün A K P ile, yani bu kimyasal Kürtlere yönelik kimyasal saldırısını A K P ile aynı düşünüyor. Çünkü ortaya çıkarsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti zarar görür diye e, düşünüyorlar. Evet, e, durum bundan ibaret. Şimdi tabii e, son olarak şunu da eklemek gerekiyor. Bugün de birçok yerde eylemler vardı. E, Avrupa'da, e, dünyanın çeşitli yerlerinde Kürtler tepkili, Kürt dostları tepkili ve öyle anlaşılıyor ki önümüzdeki günlerde bu konuya dair daha değişik açıklamalar, bilgi ve belgeler de e, kamuoyuna e, yansıyacaktır diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.